Çiftimizi kısaca bir tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Ben çok çok Zeki Özel Lisesi Müdüresi Zekiye. Zeki çocuklarınıza talibim.
Biraz reklam gibi oldu ama neyse.
Kendimi velin karşısında hissettim.
Peki siz beyefendi? Beyefendi sizi tanıyabilir miyim?
Eşim Selami. O, bu, şu an çok heyecanlı. Bence onunla sonra konuşsanız da olur.
Peki, peki olabilir. Siz yerinizi alalım öyleyse. Şimdi de ikinci çiftimizi sahneye davet ediyorum.
Allah belanı versin Hatice. Ne işin var lan bu programda? Ekran başındakiler nesli tükenmekte olan bir hayvanı görsün de koruma altına alsınlar. Ben de senden kurtulayım diye çıktım bu programa. Allah cezanı versin Hatice.
Tilki ayakları görünce bana bakmazlar Yogi. Sonuçta türünün ilk örneğisin.
Oldukça renkli, şirin mi şirin bir çifte benziyorlar. Şimdi de onları tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Ben Hatice. Bu da benim kocam. Ölmüş balık, sönmüş balon. Erkeklerin yüz karasısın gavur.
Amma esprili çıktınız. Peki ne işle meşgulsünüz?
Ben boş gezenin boş kalfasıyım. Bu da benim kocam, bu da benim çırağım.
Bunlar ne biçim konuşmalar Hatice ekran başında? Sen bu Discovery Channel belgeselinde çıkmış hayvanın lafına bakma.
Sizleri de tanıdığımıza göre yerlerinizi alabilirsiniz. Şimdi de üçüncü çiftimizi sahneye davet ediyorum.
Kabina çarılara bulaştım. Korktum beni duyar solun taraftan dolaştım. Küçücük bir canımdan açtım penceresini. Öpedim yanağını, tuttum da sinesi. İki boyum kuzi, ortaya yıkıntısı. Dedi bana git buradan, anam duyacak biz. Bir mektup yazacağım Trabzon'da kaleme. Dedi bana git buradan, Resul oldu kaleme. Kuşbaşı kafası dünya yıkıldı. Sevdalı yüzüne şaşırdım.
Programımıza bir Karadeniz fırtınası esti resmen. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ha ben Temel, bu da karım Fadime.
Peki Temel Bey, mesleğiniz nedir?
Eski Akçaabat dolmuş şoförüyüm Okşan'a.
Şunu özellikle söylemek istiyorum. Hayatta ayakta yolcu almam. Hayatta kırmızı ışıkta hiç geçmem. Emniyet şeridini var ya hiç kullanmadım ha.
Tebrik ediyorum Temel Bey. Bu devirde kurallara bu kadar sadık kalan bir sürücü bulmak neredeyse imkansız.
Aynen öyle Okşan Hanımcığım. Temel'in eşine, işine, kahvesine pek bağlı.
Maşallah öyleyse, maşallah size. Peki o zaman sizi de tanıdığımıza göre yerlerinizi alabilirsiniz.
Geri geri mi gidelim ileri ileri mi?
Yarışmamız dört etaptan oluşuyor sayın seyirciler. İlk etapımız eşini kim daha iyi tanıyorla yarışmamız başlasın. Sizi buraya alabilir miyim Selami Bey?
Kangal'ın köpeği gibi sizi beklemesene Selami. Koltuğuna gelmişsin zaten yarışmaya çıkarsana şunu. Of ya.
Hatice senden güzel oldu ya la.
Evet Selami Bey.
Buyur canım.
Ne oldu size Selami Bey?
Ne olmuş? Ne olmuş kız?
Size Yusuf Miroğlu dediğim için çok özür diliyorum Selami Bey.
Ay teşekkür ederim.
Yusuf Miroğlu dedim, içinizden Çiçek Selami çıkmış.
Gerçekten mi?
Efendim sizin varlıkta ne işiniz olabilir?
Ay kız ev beyiyim ben.
Ev mi?
Evet.
O nasıl oluyor?
Eğitimli ev beyi. Çamaşır, bulaşık, çocuk bakma, dedikodu. Oo, neler neler. Gerçekten mi? Ne kadar çok seviyorsun kız.
Anlatamam. Kahve falda bakabiliyor musunuz?
Orada dur. O benim işim. Beni bütün İstanbul tanır. Hep bana gelirler. Bir baktım mı ta yedi ceddine kadar her şeyi söylüyorum.
Çok iyi. Kesinlikle bir ara ben de geleceğim.
Beklerim.
Siz de şurada dedikodunun dibini yapardım ama Zekiye Hanım'ın öldürücü bakışlarına daha fazla maruz kalmadan sorumuza geçmek istiyorum. Genç yaşta hunharca öldürmek istemiyorum çünkü. Sorumuz şu. Eşinizin en iyi yaptığı şey nedir?
Beni döver.
Selam. Selami. Selami buraya bak buraya. Nereye bakıyorsun? Eğitimde, disiplinde şiddet yoktur Selami. Doğruyu söylesene, ben seni dövüyor muyum?
Selami Bey, eşiniz sizi gerçekten dövüyor mu?
Yok kız, ne dövmesi, hep böyle kısık sesle konuşuyor.
İlginç bir cevap. Zeki Hanım'ın cevabını alıyoruz.
Her şeyi mükemmel yaptığım için daha mükemmel yaptığım hiçbir şey yok.
Özgüveniniz bayağı bir yüksek Zeki Hanım. Ne yazık ki ikinizden de doğru düzgün bir cevap alamadığım için size bir puan veremeden yerinize gönderiyorum Selami Bey.
Canın sağ olsun kız, önemli değil.
Şimdi de Kazım Bey geliyor. Sorunuz oldukça basit Kazım Bey.
Yarı tutuşuna bak ya.
Eşinizin en büyük yeteneği nedir?
Tıraş olmak.
Şaşırdınız herhalde Kazım Bey. Tıraş etmek falan diyecektiniz.
Yok yok, bildiğin tıraş olmak. Şu tipe bakın Allah aşkına. Kimin daha çok tıraşa ihtiyacı var? Bakamıyorum.
Hatice Hanım'ın cevabını alıyoruz.
Kaymak.
Kaymak mı? Ne saçmalıyorsun sen Ayşe yine Allah aşkına?
Kaymak gibi kadınım Kazım. Ne oldu? Zoruna mı gitti Spidey?
Allah'ım ya.
Şeftalinin türlüsünü biliyordum da kaymağın türlüsünü bilemediğim için kusura bakma Ayşe valla.
Kazım, arabayı alalım da ben sana kanıtlayacağım kaymak gibi kadın olduğumu. Geçen sene gittiğimiz tatil köyünde kaydırdım da millet beni parmağıyla gösterdiydi.
Tabi tabi. İnsanlar kayan camış gömlekleri parmaklarıyla göstermeleri normal.
Kazım Bey, bunlar çok ağır laflar. Kadınlar birer çiçektir.
Ne çiçeği Allah aşkına bu ne çiçeği? Deve tabanı bu deve.
Peki Kazım Bey, size yerinizi alıyoruz. Şimdi de Temel Bey geliyor.
Hadi Temel git de bil de gel.
La oradan mı geleyim ha buradan? Geleyim la oradan. Daha geldim.
Tamam Temel Bey. Sorunuz şu. Fadime Hanım'ın en sevdiği yemek nedir?
Niye sorarsın? Öyle desene. Ya bunu bilmeyecek ne var Okşan Hanım? Başımın etidir da ya.
Aferin la got kafalı. Nereden bildin?
O sabah akşam başımın etini yiyorsun. Çır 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 ya.
Kışkı yiyesin Temel.
Ya bak güne gitmekten vakit bulamıyorsun ki, onu yapsan onu da yerim Fadime.
Tamam Temel Bey, tamam. Daha fazla gerginlik olmayalım. Doğru cevabı bilerek on puan kazandı.
Oraya geç mi gidiyorsunuz?
Şimdi sizi yerinize alabilir miyim? Şimdi ise ikinci etapımıza geldik. İkinci etapımız bindi bilgi Yarışması. Bakalım yarışmacılarımız sorularımıza nasıl cevaplar verecekler. İlk sorumuz bir matematik sorusu. Sorumuz geliyor. iki x artı üç x artı eşittir üç yüz yirmi eksi iki x işin x'i bulunur.
Ya sen de diyorsun ki İstavrit sürüsünde hamsi bile. Abi nasıl? Ya ne yapıyorsun?
Nerede dur daha bu X?
Ya çok kafalı. Ya Okşan Hanım bizim uşağın kime benzediği belli oldu. Geçen matematik hocası bir soru sormuş x'i bulun diye. Bak bizim uşak bütün okulu aramış. Vay anası.
Aklım temel, rezil ettin beni el aleme.
Ne diyorsun ya?
Bu haftaki yarışmacılar gerçekten şaka gibi sayın seyirciler. Hiçbirini çözemedi. Sizin cevabınızı alabilir miyiz?
Sana diyor Kazım.
Evet Kazım Bey.
Ya nereden bileyim ben geri zekalı? Benim yaptığım tek hesap seninle evlenmekti. Yaptım, onu da yanlış yaptım zaten.
Sizin cevabınız?
Seni şu an kuş beyinleri sınıfına bile koyamıyorum Kazım. O kadar yani. Ayıp oluyor kuşlara, hakaret oluyor. Çok cahilsin Kazım. Keşke ölseydin. Cevap veriyorum.
Sizin cevabınız?
Bana baksana sen! Ne yapıyorsun? Umudunu kaybetmiş şempanze gibi zıplıyorsun orada gerizekalı.
Tamam Zeki Hanım, lütfen sakin olalım. Lütfen.
Kocam olabilir. Gel buraya gel. Gel sana vuracağım. Gel. Gel buraya.
Tabii alabilirsiniz ama lütfen şiddet yok. Programda şiddet istemiyorum lütfen.
Tamam. Şiddet falan yok. Selami gel. Gel Selami. Selami yürür müsün? Selami.
Zeki Hanımcığım, programda şiddet istemiyorum. Lütfen reytingi başı belaya sokmayın beni. Selami Bey'in dramını gördükten sonra ikinci etapımızı bitirmiş bulunmaktayız. Geldik üçüncü etapımıza. Üçüncü etapımız yiyorsa anlat. Kulaklık.
Burada yapacağımız şey şu. Hanımlarımız burada kulaklıktan şarkılarını dinlerken beyler karşıdan onlara benim verdiğim kelimeleri anlatarak doğru cevabı bulmalarını sağlayacaklar. Zekiye Hanım ve Selami Bey, sizi tekrar buraya alabilir miyim? Buyurun Zekiye Hanımcığım, kulaklığınız, müziğinizi açıyorum. Evet, Selami Bey kulaklığı taktı. Şu an şarkısını dinliyor. Ve sizin ilk kelimeniz araba.
Allah belanı versin seni. Ömrümü yedin ömrümü. Senin yüzünden gitmediğim gün, bulaşmadığım dedikodu, oynamadığım pis karılar kalmadı. Lan ben istemez miydim arkadaşlarımdan gidip halı saha maçı yapmak? Niye bana engel oldun? Niye tıktın beni eve?
Ağlayacağım lan şimdi.
Utanmasan çocuğu da bana doğurtturacaksın. Erkeğim ben erkek. Dramımı duyun. Yardım edin bana.
Nerede benim neyim dedi? Erkeğim ben erkek dedi.
Selami Bey, ne kadar dertlenmişsiniz böyle.
Ay bilmiyorsun ki kız yedi beni bilmiyorsun.
Bir dakika, rejiyle konuşmam gerekiyor. Evet. Ha. Ha. Vah vah. Tamam.
Ne oldu?
Selami Bey, size çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Siz burada eşinize olan nefretinizi haykırırken küçük bir teknik arızadan dolayı Zekiye Hanım'ın kulaklığına şarkı gitmemiş.
Ne oldu? Ne oldu?
Boğa gibi duruyor şu an.
Seni mahvedeceğim Selami.
Ya dur ben ona bir sürü teneffüs yapayım dur.
Sen kimseyi öpemezsin benden başka.
Ya geliyor.
Buraya gel, karı koca arasına girilmez, gel.
Onun ne olduğu belli değil zaten.
Bak geberdi tekmeli yardım edin.
Gördüğünüz bu şiddet içerikli davranışlardan dolayı sizden çok özür diliyorum.
Allah'ım ya.
Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi de ikinci çiftimizi buraya davet ediyorum. Selami Bey ve Fatma Hanım.
Bu sefer ha buradan gidelim.
Çek elini kolunu.
Tamam mı?
Tamam Temel Bey, kelimenizi söylüyorum.
Al, al Selami'nin kulaklığı gibi olmasın.
O bir hata gibi de olmayacak gerçekten.
Dur bakayım bir deneyeyim. Hadi mi kat. Tamam duyma. Ya ben, ben itiraf etmek isterim ya. Ben geldim programa buraya dalgasına yani.
Tamam Temel Bey, hadi bir itiraf da siz yapın.
Fadime o Trabzonspor maçları vardı ya. La ben o maçlara gitmiyordum biliyor musun?
Ne diyorsun Temel'im?
Batum trene gidiyordum diyorum. Evlendim orada bir tane sarı karıyla. Vardı iki tane uşağım. İkisi de sarı kafalı. Ya Okşan Hanım bizim Karadeniz'de bir söz vardır. Sevdiğini alamaysan aldığını seveceksin. Ben bu karıyı aldım sevemedim ama.
Anlamıyorum Temel'im.
Ben anlarım ama.
Arda arda gelen itiraflarla resmen program kim eşinden daha nefret ediyor'a dönüşüyor. Temel Bey, sizin sürenizin sonuna geldik.
Ya bırak ya.
Temel Bey. Fadime Hanımcığım, sürenizin sonuna geldik.
Sen oradan git bakayım ben oradan git.
Şimdi Hatice Hanım ile Kazım Bey'i buraya alıyorum.
Kırarım ha munzuru ha.
Havuç istiyor mi?
Hayır istemiyorum, sağ olun.
Vallahi yürü.
İstemiyorum Hatice Hanım.
Vallahi vallahi.
Hatice Hanım.
Ne bağırıyorsun be?
İstemiyorum dedim ya. Yüzlerinizin sırrını havuca borçlusunuz herhalde.
Bunu da soruyor mu gerizekalı?
Havucunuz emin ellerde.
İyi bak ona.
Kazım Bey, ilk kelimeniz kalemlik.
Kalemlik.
Ay.
Oturma odası.
İtiraf.
Top.
Şehvet.
Sen ne kadar böyle bir kötü bir insan oldun ya. Allah'ım yarabbim ya. Benim dedim hiç hiçbir şey anlamıyorsun sen ya. Bu nedir ya?
Konuş. Konuşturma beni Kazım, utanıyorum.
Kazım Bey, eşiniz bilemeyecek gibi zaten böyle konuşmalar sergileyerek benim başımı rezil ve belaya sokacak ya.
Ne diyorsun Kazım, duyamıyorum seni. Konuş konuş.
Amacı dışında konuşuyor.
Ne diyorsun kız sarı karı Fatma?
Hatice Hanım'ın çılgın fantazisini daha fazla dinlemeden bu yarışmayı burada bitiriyoruz. Zaten süremizin sonuna geldik. Süremiz doldu Hatice Hanım.
Havucum ver havucum.
Bir şey anlayamadım be. Geri zekalı be. Anlasan şaşardım be.
Yanaşma be gidin.
Bu etabımızda hiçbir yarışmacımıza puan veremeden dördüncü etabımıza geçtik. Ama dördüncü etabımıza geçmeden önce çiftlerinizle kısaca bir muhabbet edelim.
Ya ha Selami var dün nereye kayboldu?
Adam benim.
Görüyorsun da.
Programı mahvettiler. Birbirlerine orantısız şiddet uygulayarak burayı resmen insan bahçesine çevirdiler. Onlar yüzünden programı yönlendiremiyoruz.
Aynen katılıyorum.
Ha bu karı var ya, bu karı sarı karı. O niye? Belanı yer bunu.
Elim titriyor.
Devam edemeyeceğim daha fazla.
Kılıbık ya, kılıbık.
Temel Bey kılıbık falan ama en azından eşe değer veriyor. Siz eşinize değer vermiyor musunuz?
Ya bunu bir defa demen at. Ben hayatta Fadime'ye el kaldım abi. Ha böyle bir fiske vurdum görünmemiş. Ya ayakla.
Siz el kaldırmamışsınız Temel Bey.
Benim prensiplerim var.
Peki Temel Bey.
Bak geri geri gidiyorum ha. Kilometre yazma.
Temel Bey, çok konuşur derlermiş. Sizin evde kim dinliyor, kim konuşuyor?
Ya nişanlıyken abi başımın etini yiydi. Evlendik ben onun başının etini yedim. Geldik abi hep birbirimizi yiyoruz.
Allah size de bize de sabır versin o zaman Temel Bey.
Kaç kilo?
Kazım Bey, marjinal kıyafetleriniz ve konuşmalarınızla günümüze renk kattınız. Siz söyleyin bakalım, sizin evde kim dinliyor, kim konuşuyor?
İnanın aynı evin içinde bu geri zekalı ile yüz yüze gelmek için eve ikinci bir giriş kapısı taktım. Bunu ne görmeye ne dinlemeye inanın tahammülüm yok.
Sakalımız yok ki lafımız dinlensin. Sakalımı bıraksan beni dinle diye Kazım.
Haklısın Hatice, haklısın. Sakal bırakacakmış. Şu köşeye bırakıver geri zekalı. Benim yeterince bıyığım var zaten.
Şarkımız duyalım Kazım.
Kazım Bey, bu, bu espri yeteneği size genetik falan mı yoksa burcunuzun bir özelliği mi?
Burcum Oğlak.
Yükseleniniz?
Tansiyonum okşanalım, tansiyonum. Bu geri zekalıyı görünce nedense tansiyonum yüksele, hep yükseliyor valla.
Anladım, anladım Kazım Bey. Şimdi de dördüncü etabımız halat çekme oyununa geçiyoruz. Halat.
Ne kadar büyük balat ya.
Gel sarıl. Sarıl bana.
Halat mı çekeceğiz? Ben de bu baklava dilimleri olduktan sonra rakibime acıyorum valla.
Gel yavrum.
Senin o baklava dilimleri dediklerin göbeğinin dışında değil, göbeğinin içinde Kazım.
Göstereceğim sana Ayşe, göstereceğim. Bir dur bekle, bekle.
Ulan ne baklavası sizden salata yapmazsam şerefsizim ulan. Yere uyarım.
Temel'im dua et bize. Ben pek dua bilmiyorum da.
Ya Fadime ben de toplasan dört tane dua bilirim ya.
Oku işte Temel'im.
Davut Kulu Allah atmayalım.
Hazır mıyız?
Hazır ol.
Hazırız. Hep birlikte sayıyoruz. Bir, iki, üç, başlayın.
Çek Kazım, çek!
Lan, lan, lan ne dayanıyorsun oyunda payı? Ben sana biletini ele geçirecektim geri zekalı. Daha su şife bırak.
Bunca yıl sonra tuttuğum ipin ucunu bırakır mıyım Kazım? Kafam zaten çatlaktı, şimdi tam çatlak oldu Kazım.
Çatlak patlak kırk beş senedir kullanıyorum Ayşe valla. Sen onu bunu bırak da su şife.
Atın Fadime atın hamsi balığı gibi. Hamsi Fadime hamsi balığı gibi. Ya Fadime ne ararsın o?
Temel'im çok bir şey söyledin, dayanamadım da.
Gel haber kapı. Yoruldum getir al. Balıklarımı getir bana ya.
Al Temel'im.
La onları değil abi beş kavanoz yüz lira var diye onlardan getir.
Al Temel'im.
Ver bakayım. Oh. Oldum Karadeniz fırtınası. Aynı Trabzonspor oldum ha.
Yarışmamız gitgide çekişmekte sayın seyirciler. Temel Bey'de gözle görülür bir hırslanma meydana geldi.
Dur be hat-trick yapayım ona.
Neredeyse kazanacak gibi görünüyor.
Hı! Hey Fadime ne yaptın?
Neden bırakıyorsun Temel'im?
La Fadime benim tikim var bilmiyor musun?
Unuttum Temel'im.
Ya Fadime televizyon kadar kafam vardı abi düğmesi kadar aklım yok. Ya akıl hıyar olsa kılı veririm yarısını say ya.
Affet dedim Temel'im.
Gel affettim gel.
Aşkınla sararıp solacak kadar, sevginle bahtiyar olacak kadar, uğruna canımı verecek kadar seni seviyorum desem inanır mısın Ayça?
İnanmam Spidey.
Haklısın, ben de inanmamıştım.